Mersi. Hmm. Nefis. Senin bu şef İtalyandı değil mi?
Evet.
Çok belli. Yesene aşkım. Hayatım neden düşüncelisin? Çocuklardan birini kurtardık. Darısı diğerinin başına.
Kurtardık mı gerçekten?
Ayrılmadılar mı?
Evet. Ama Semih hiç iyi değil bu ara.
Mahuncuğum ayrılık acısı diye bir şey var. Gençler bayılıyorlar bu acıya. Geçer merak etme.
<laughs> Genç olmayanlar acı çekmiyor mu ayrılınca Talip?
Canım çekiyorlar tabii ama gençler kadar çok sevmiyorlar bu acıyı. O yüzden daha çabuk unutuyorlar. Bu arada bu çok sevdiğim bir tespittir.
Defa sorun başka Talip.
Nasıl başka?
Daha önce de mimar bir çocukla ilişkisi olmuştu Semih'in. Adam daha sonra mahkemeye falan verdi. Gazetelere de yansımıştı hatta.
Mahkeme?
Taciz suçlamasıyla. Yani öyle bir hastalığı var kızımın. Bunun gerçekten bir hastalık olduğunu daha yeni anlıyorum aslında.
Canım bırak Allah aşkına ne hastalığı. Zaten tıp her gördüğü garipliğe hastalık demeye bayılıyor. Bak ne diyeceğim. Bir de ben konuşayım mı ne dersin? Nerede şimdi?
İyi olur aslında. Meltem, telefonumu getirir misin?
Anneciğim bence olay gerçekten çok ciddi. Ona göre tedbir almamız lazım.
Canım abartmayın o kadar.
Hayır Talip Bey, siz geçen defa neler yaşadığımızı bilmiyorsunuz. Hiç unutmam bir de bir keresini.
Meltem.
Ha şeyini yakmıştı ya Furkan Bey'in, onu diyor.
Meltem gidebilirsin. Tamam.
Tamam, pardon.
Aşkım hoş geldin.
Aşkın maşkın değilim ben senin. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapmışım ben?
Sen niye böyle hırçın bir şekilde geldin anlamadım. Bir şey mi oldu?
Ya sen çocuk musun? Deli misin? Manyak mısın? Nesin sen ya? Gidip Elif'in arabasını çizmek ne?
Ne tuhaf. Her şeyi saydın ama aşık mısın demedin.
Ya ne aşkı? Bu aşk mı manyaklık mı?
Ben aşkım için her şeyi yaparım dedim ve yapıyorum. Bu kadar basit bu yani.
Allah'ım sen bana sabır. Bak. Eğer bir daha Elif'in yanına sokulursan pişman ederim seni. Beni aramayacaksın. Bana mesaj atmayacaksın.
Emredersiniz. Ee, ben bunları unutmamak için not etsem olur mu?
Bak seni uyarıyorum. Bundan sonra benden, özellikle de Elif'ten uzak duracaksın. Saçma sapan bir şey yaparsan
Yaparsam ne yaparsın çok merak ediyorum gerçekten.
pişman ederim seni.
Onu daha önce söylemiştin. Başka?
Sana var ya acıyorum, senin tedavi olman lazım.
Peki böyle tanıdığın bir doktor falan var mı?
Tövbe estağfurullah.
Aa bir dakika dur, bir, bir dur, bir dur. Beni öpmeden mi gideceksin? Cihan bak ben senin beni sevdiğini biliyorum. Ne olur şu meseleleri artık böyle kapatalım. Biz normal hayatımıza geri dönelim lütfen.
Ya ben seni sevmiyorum. Hatta bu hareketlerin yüzünden senden tiksiniyorum.
Düşmanımızın düşmanı bizim neyimiz oluyordu ya?
Dul bir adamsın artık ha?
He.
Seviyor musun hala?
Boş ver. Ben kardeşimin derdine düşmüşüm.
Evet. Nasıl durumu şimdi?
Hiç durmadan dua ediyor. Konuşmuyor benimle. Gerçi kimseyle konuşmuyor da.
E dua ediyor işte. Kötü bir şey mi?
Yemiyor, içmiyor. Bazı geceler camide yatacağım diye tutturuyor. Bırakmıyorlar falan.
Ee, bu alemi herkes kaldıramaz.
Ondan değil. Bence kardeşime işkence ettiler.
Öyle mi söyledi?
Konuşmuyor diyorum ya. Ama eziyet etmeseler niye durduk yere böyle şeyler yapsın?
Kadın kim? Şşş. Patronla ilgili böyle sorular soramazsın.
Tamam tamam. Sormadık bir şey.
Sizin adınız neydi?
Semiramis.
Semiramis. Vay be. Ne kadar güzel bir isim. Neden artist olmadınız hem de bu kadar güzelken?
Oysa ki siz de Al Pacino'ya benziyorsunuz.
Hah! Hep söylüyorum ben Al Pacino'ya değil, Michael Corleone'ye benziyorum. Siz de fark ettiniz demek ki.
Evet, fark ettim. Ya hemen hemen bütün filmlerini izlemişimdir.
Ha, ben de gayet tabii.
Ee, ben arabamı değiştirmek istiyorum. Bir ortak tanıdığımız da sizi tavsiye etti.
O ortak tanıdığımız her kimse Allah razı olsun kendisinden. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Söyleyeceğim.